Arkadaşlar merhabalar. Östrojen, östrojen, östrojen. Progesteron. Progesteronun pek böyle bir sanki iplemiyoruz gibi geliyor yani böyle progesteron. Oysa ki menopoz öncesi dönemde hormon replasmanının en ana oyuncusu progesteron. Progesteron adı progestasyondan, yani gebeliğin devamı lafından geliyor progesteronun adı. Şimdi progesteron artık bir ders gibi anlatıyoruz bunları, öğrendiniz tabii. Bir de tekrar edelim isterseniz. Beyin östrojen istiyordu, FSH yolluyordu, folikül yuvayı, yani folikül yuva demek. İşte yumurtayı geliştirmeye çalışırken o yuvanın etrafındaki hücrelerden östrojen salgılanıyordu. 2 hafta sonra 150 kadar yumurta geliştirilirken en gelişmiş olanının yumurtlandığında geride kalan kılıftan progesteron salgılanıyordu. Bu ne yapıyordu progesteron? Rahim için 2 hafta boyunca gelen östrojen kalınlaştırıyordu. Bebek rahat otursun, yatsın, dinlensin, 9 ay burada büyüsün, uyusun da büyüsün hesabı. Progesteron geldi 14 gün sonra. O da biraz kalınlaştırdı. Sonra biraz böyle burayı yumuşattı. İyice gelip yerleşsin diye buraya, değil mi? 2 haftada progesteron gelecek buraya. Şimdi bu sistemde belirli bir yaştan sonra progesteron az geliyormuş. Biz de dışarıdan progesteronu veriyormuşuz kadına. Ve o progesteron vermek uzun süren adet kanamaları, erken adet, ara kanama, yoğun adetler, işte ağrılı adet gibi şeyleri çözüyormuş. Ve aynı zamanda PMS dediğimiz işte adet öncesi sinirli, üzüntülü, gergin, ağlamaklı, uykusuz, baş ağrılı, ödemli bu durumları çözüyormuş. Progesteron böyle etkileri var sonuçta. Şimdi bu menopoz öncesi dönem için. Peki menopozdan sonra östrojen verdin. Onu dengelemek için yanına progesteron da verdin. Sonuçta aslında bak biz menopoz öncesi dönemde pek östrojen kullanmıyoruz. Çok menopoza yaklaştığımız 3-5-6 ayda bir minimal östrojen ekleyebiliriz tedavi ama genel olarak menopoz öncesi dönemde progesteron var fonksiyonel tıpın hormon kullanımında. Menopoz döneminde de östrojen artı progesteron. Baktığın zaman progesteronun kullanım yeri çok daha fazla. Peki progesteronu nasıl kullanıyoruz? Arkadaşlar progesteron vajinal kullanılıyor. Yani burada vajinal kullanımın amacı ne? Aslında burada biz progesteron kemik yapan hormon. Östrojen kemik yapmıyor. Kemik yıkımına engel oluyor. Progesteron beyni koruyor. Ciltte, memede, östrojen yanında bir sürü olumlu etkileri var progesteronun. Peki beyne, kemiğe, cilde Göğse nereden gidiyor yumurtalıkta yapılan progesteron? Kana veriliyor. Kandan gidiyor her yere. Sen dışarıdan verdiğin hormonu, progesteronu kana geçirmen lazım. Kanda sağlığı koruyan seviyeleri yakalaman lazım. Peki bunu nasıl yapabiliyorsun? Hani östrojeni ciltten kullanıyormuşsun ya, cilt altı yağ dokusuna geçiyor, oradan kana geçiyor. Progesteronu ver ciltten. O da aynısı. Niye vajinal kullanıyorsun? Niye bu kadar süre vajinal kullanıp kadını yoruyorsun progesteron kullanarak? İşte arkadaşlar bu noktada maalesef progesteronun ciltten emilimi o kadar iyi değil. Cilt bariyerlerini kolay geçemiyor östrojen gibi. Dolayısıyla progesteronun kullanım alanlarını ben size, kullanım şekillerini söylemek istiyorum. Bizim fonksiyonel tıpta progesteronu kullanım şeklimiz vajinal kullanım. Gece yatarken vajinal parmakla en derine koyuyor progesteronu. Oradan progesteron vajen derinliğinde açılıyor ve rahime nüfus ediyor. Rahim iç yapısına oradan nüfus edip buradan kana salgılanıyor yavaş yavaş. Yumurtalıktan kana salgılandığı gibi. Menopoz öncesi dönem ve menopozda da bu şekilde oluyor. Şimdi progesteronun dünyada kullanımları var arkadaşlar. Bakın Almanya'da menopoz dönemi için progesteronu deliyorlar. Orada da bir progesteronun formu var. Dil altı sıkıyorlar gece yatmadan önce. Fransa, Amerika'da bazı yerler, bizim ülkemizde progesteronu içiyorlar. Mesela bizim takip ettiğimiz doktorlardan da ya da menopoz aktivistlerinden de görebilirsiniz, Amerika'da progesteronu içiyorum falan diyor. Hatta daha dün oradaki bir hanıma paylaşımına yorum yazdım. Ağızdan progesteron 100 kullanıyormuş da. Peki bunun sağlığı koruyan kan değerlerini takip ediyor musunuz diye. Çünkü bir şey yaparsan o boşu boşuna mı yaptın, kan tahlilinde hedef değerlere ulaştın mı ona bakman gerekiyor. <clears throat> İşte bu Alman doktorların delerek dil altı kullandığında sonuçta kana geçecek, ölçeceksin. Aa, yükselmiş göreceksin, tamam. Ama ne kadar süreyle yüksek gidecek? Yani sen bir kere kullandığın şey 24 saat o sağlığı koruyan seviyelerde devam edebilecek mi? Bizim vajinal kullanımımızın nedeni orada rahime nüfus edip oradan yavaş yavaş salgılanıp o kadar süre boyunca kanda istediğimiz hedef değerlerini tutturabilmek. Ağızdan kullanım. Şimdi biz de hastalarımızın bir kısmında, hatta büyük bir kısmında başlangıçta vajinal kullanıma ilave ağızdan progesteron kullanıyoruz. Çünkü progesteron içiyorsun, bağırsağa geliyor, oradan karaciğere geliyor. Karaciğere geldiği zaman karaciğer bunu allopregnanolon diye bir maddeye dönüştürüyor. Allopregnanolon denen madde ki %90'ını neredeyse bu maddeye dönüştürüyor. Yani ağızdan içtiğim progesteron Karaciğeri aşıp da kana progesteron olarak o kadar geçemiyor. Kan tahlilinde bize istediğimiz seviyelerin çok çok altında kalıyor. Ama allopregnanolon ne yapıyor? Beyinde sakinlik, sedasyon yaratarak rahat uyumanı sağlıyor. O uykudaki en derin yerlere inip sabah dinlenmiş uyanmanı sağlıyor. Eğer sen derin uykuya dalarsan gündelik hayatta yaşadığın travmalardan bile etkilenmezsin. Çok travmatik şeyler beyninde böyle yer etmez. Onu beyin siliverir geçer. Dolayısıyla ağızdan progesteron kullanımının migrenlerde, anksiyetede, beyin sisinde, rahat uyumada ve dinlenmiş uyanmada çok etkisi vardır. Ama tek başına progesteronu ağızdan kullanmak kanda hedef değerleri progesteron olarak yakalayamayacağımız için kemiği, beyni koruyacak, östrojeni dengeleyecek seviyelere ulaşamayız. Bugün Avrupa'da, Fransa'da, İngiltere'de, ülkemizde, Amerika'da biraz daha az ağızdan progesteron içilmesi devam ediyor. Peki bir başka progesteron kullanımı var. Progesteron kremi. Şimdi Amerika'da progesteronun natural progesteron krem diye, doğal progesteron kremi diye bir formu var. Böyle kaselerde satılıyor. Krem gibi, sanki cilt nemlendiricisi gibi. Bu bitkisel kökenli progesteron. Aslında bizim gerçek progesteron molekülü olan 17 hidroksi progesteron değil bu tamamen. Yani bugün yurt dışından progesteron kremi almış, işte kendisinde bir şekilde kullanmaya başlamış ve kan tahlilinde ölçtüğümüz zaman şöyle bir 5, 6, 7 nanogram mililitre seviyelerini yakalayan hastalar gördüm ben. Ama bunu kendi hocamla konuştuğum zaman, hani krem kullanınca hani o seviyelere ulaşamıyorduk diye konuştuğumda onun 17 hidroksi progesteron olmadığını, olamayacağını konuşmuştuk. Dolayısıyla bu Amerika'nın böyle yoğurt gibi progesteronu sürme ve bilakis bitkisel progesteronu sürme protokolü bizde yok. Çünkü reseptör, bu progesteron reseptörünün algıladığı şey 17 hidroksi progesteron. İkisi yapışacak, içeriye girecek, çekirdekte bir şey yapacak. Yani burada şimdi majistral eczaneler, bizim reçetemizle ilaç yapan eczaneler 17 hidroksi progesteron molekülünü kreme koyuyor. Ve onu ciltten taşıyacak, cildi geçirebilecek hallere getirmeye çalışıyorlar. Son dönem işte son bir yıldır artık menopozda progesteron vajinal kullan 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 artık bu yılmış, bıkmış kadınlar var. Çünkü onun kapsülünü sabah vücut dışarı atıyor ve kapsülde beyaz, tamam kokusuz şeysiz bir şey ama oradan çıkan beyaz şeyler kadını rahatsız ediyor. Cinselliğinde onu fark ediyor. Dolayısıyla bunu biraz progesteronu kreme geçirme eğilimindeyiz biz de doktorlar olarak ve bu özellikle menopozda ki orada yoğun progesteron kullanımı var. Yani haftanın 7 günün 6 günde progesteron kullanımı var. Kadın oradan rahatsız oluyorsa bunu kreme geçiremez miyiz diye bir düşünce var ve Tabii kadın gece progesteronu sürmüş ya da gündüz sürmüş ama 6-8 saat sonra kanda hedef değerleri yakalamak istiyorum. Hedef değeri yakalamazsam kendimizi kandırmış oluruz yani. O 3-4-5'lik progesteron seviyelerini yakalayabilirsek kremle devam edeceğiz. Bazı hastalarda kontrol tahlilleri bakıyoruz. İşte istediğimiz seviyeleri biraz yakalamaya çalışıyoruz. Yani progesteronun ağızdan kullanımı, vajinal kullanımı, krem kullanımı, dil altı kullanımı yapılıyor. Yani çok az seçilmiş hastada da işte erken menopoz, hiç cinsellik yaşamamış, cinsel aktif olmayan birisi vajinal progesteron kullanamayacağı için rektal progesteronlar da kullandık ve oradan emilim çok daha fazla olduğu için birden istediğimiz seviyelerin de üstüne progesteron çıkıyor ama orada kalmıyor işte, düşüyor hızlıca. Bize yavaş yavaş progesteronu kana taşıyacak bir yer lazım. Vajinal kullanım bunun için çok rahat ama kullanım konforluluğu yok. Ciltten kullandığımızda cilt altı yağ dokusuna geçip oraya nüfus edip oradan yavaş yavaş salgılanırsa tam istediğimizi yapabileceğiz. Dolayısıyla ben biraz hekim olarak vajinal kullanımdan biraz kadını çıkartmak istiyorum aslında. Burada mesela biz vajinal progesteron kullandığımız zaman 48 saat boyunca aslında istediğimiz hedef değerleri gezdirebiliyoruz diye düşünüyorum. Çalışmalar da böyle söylüyor. Zaten kadınlar da haftanın 7 gününün 6 günü progesteron ben kullandığını zannetmiyorum. Ya biraz ihmal edip unuttuklarını da düşünüyorum. Tatil, o bu, şu bu diye. Yani aslında vajinal kullanımla krem kullanım kombinlense, yani haftanın 2-3 günü vajinal kullansa zaten 48 saat o platoyu yakalayabiliyorsak, bugün vajinal kullandıysak ertesi günde seviyeyi koruyabiliyorsak, ertesi gün kremle geçip yani haftanın 6 günü yerine haftanın 3 günü, 2 günü vajinal kullanıp geri zamanlar krem kullanarak o seviyeleri yakalayabilmeyi hedefliyoruz. İnşallah o noktalara da ulaşacağız.